Evet, şu an arkadaşlar takipçi 3894 olmuş gördüğünüz gibi. Takipçi anlık olarak geldi. Ücretsiz şifresiz takipçi gönderdik. Evet, şimdi de 3895 oldu. Takipçi artışa devam ediyor. Hem fazlasıyla geldi. Evet, şu an arkadaşlar takipçi gördüğünüz gibi 4896 oldu. Sadece bir dakika içerisinde 1000 takipçi kastık. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere tiktok takipçi hilesi yapabileceğiniz çok sağlam bir site göstereceğim. Bu sitede hiç para harcamadan arkadaşlar veya herhangi bir görev yapmadan direkt siteye giriş yaptığınız gibi tek tık ile profil linkinizi gireceksiniz, miktar yazacaksınız, sipariş oluştura basacaksınız ve ücretsiz şifresiz bir şekilde tiktok takipçileriniz gelecek sizlere. Tabi ücretsiz takipçi göndermenin ama bir sınırı var arkadaşlar. Daha fazla takipçi isteyenler de mesela siteye bakiye ekleyip direkt ücretli şekilde tiktok takipçi de alabilir. Yani sadece tiktok takipçi hilesi değil arkadaşlar, isteyenler tiktok beğeni hilesi ya da tiktok izlenme hilesi de yapabiliyor. Ve tabi diğer platformlar da var arkadaşlar. Örneğin Instagram takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, yani birçok şey var. İstediğiniz platformun takipçi hilesini yapabilirsiniz bu göstereceğim site sayesinde. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Örneğin son videomda gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube abone arttırma videosu paylaşmışım. Ondan öncekinde Instagram takipçi arttırma. Yani sizlerin işinize yarayacak videolar. Evet, şu an tiktok takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabın 3887 takipçisi var. Şöyle F5 atıyorum, takipçiyi tekrardan kontrol edelim. Evet, tekrardan 3887 takipçi. Şimdi hem ücretsiz şifresiz bir şekilde bu tiktok takipçi sayısını artıracağız arkadaşlar. Ek olarak ücretliyi de göstereceğim sizlere. Ücretli de arttıracağız. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İster ücretsiz arttırın, ister hiç uğraşmak istemezseniz, daha fazla takipçi isterseniz ücretli de arttırabilirsiniz. Evet, şimdi de tiktok takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Ve ek olarak gördüğünüz gibi her bakiye yüklemenizde bedava bonus bakiye aktif edildi. Yani bakiye yüklüyorsunuz, daha fazla bonus bakiye sizlere geliyor. Örneğin 100 TL ve üzeri %3, 1000 TL ve üzeri %5. Evet, burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt olabilirsiniz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 380 TL bakiyem var. Ama sizlere göstereceğim ücretsiz yöntem için bakiyeye ihtiyacınız yok. 0 TL 0 kuruş ile direkt takipçi gönderebilirsiniz. En alta iniyorum arkadaşlar. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Gördüğünüz gibi ücretsiz tiktok takipçi doğru kullanımda anlık atar. Burada da açıklaması var. Arka arkaya sipariş girerseniz buga girer, hiç gönderim yapmaz. Profil linkini kopyaladık. Miktara da yazdık 10 adet. Gördüğünüz gibi bizden 0 TL 0 kuruş istiyor ve sipariş oluştur diyorum.
Evet, siparişimiz alındı şu an. Şimdi ilk olarak ben size ücretsiz takipçinin gelişini göstereceğim. Ondan sonra ücretli bir takipçi de deneyeceğiz zaten. Evet, şu an arkadaşlar takipçi 3894 olmuş gördüğünüz gibi. Takipçi anlık olarak geldi. Ücretsiz şifresiz takipçi gönderdik. Evet, şimdi de 3895 oldu. Takipçi artışa devam ediyor. Hem fazlasıyla geldi. Şimdi bir de sizlere daha fazla takipçi isterseniz nasıl yapacağınızı göstereyim. Burada bakiye ekle bölümüne giriyorsunuz. PayTR güvencesiyle ister IBAN'a göndererek ister banka veya kredi kartıyla direkt 3D güvenli ödeme yaparak anlık bakiyenizi ekliyorsunuz. Bakiyeniz eklendikten sonra yeni sipariş bölümüne geliyorsunuz. Bu arada burada Instagram kategorileri de var. Fiyatlar baya uygun. Gördüğünüz gibi 4 TL gibi fiyata anlık 1000 adet takipçi atabiliyorsunuz. Bot takipçi var 2 TL gibi fiyata 1000 adeti. Şu an arkadaşlar bu servis de anlık atıyor mesela. Diğer servislerin de çoğu anlık zaten. Örnek olarak bu servisi deneyebiliriz. Bu servis de anlık, hatta daha kaliteli. Diğeri de anlık ama yani o daha ucuz. Siz onu da kullanabilirsiniz tabi nasıl isterseniz. Aynı şekilde tekrardan profil linkini kopyalıyoruz bu şekilde. Geldik link bölümüne. Miktarı yazdım. Gördüğünüz gibi 1000 adet yazdım. Ve sipariş oluştur diyorum. Ve siparişimiz alındı. Burada siparişler bölümünden siparişin durumunu kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de isteyen olursa burada gördüğünüz gibi kendinize ait bir referans linkiniz var. Arkadaşlarınızı falan siteye davet ederek komisyon kazanabiliyorsunuz. Yani onlardan bir şey gitmiyor. Tamamen referans mantığı, yani kazanç odaklı arkadaşlar. Benim de gördüğünüz gibi 2372 TL kazandığım bedava bakiyem var. Zaten burada harcama yaptığım normal bakiyemi falan da görüyorsunuz. Hepsi çoğu bedava gelmiş. İster bedava bakiye kazanabilirsiniz, ister ücretsiz servisi direkt kullanabilirsiniz hiç para harcamadan. Diğer yöntemde hiç uğraşmak istemezseniz bakiye ekleyip de direkt takipçinizi alabilirsiniz. Evet, şu an arkadaşlar takipçi gördüğünüz gibi 4896 oldu. Sadece 1 dakika içerisinde 1000 takipçi kastık. Ek olarak ücretsiz de takipçi kastık. Sizler de ister ücretsiz takipçi kasabilirsiniz, ister ücretli takipçi kasabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.